Mürşidi kamil dervişinin gönlünden geçeni bilir mi? Sizi çok seviyoruz Allah için demiş efendim.
Mürşidi kamil dervişin gönlünden geçeni bilir mi? Şöyle anlamak lazım. Bir doktor hastasını muayene ettiğinde onun hastalığını bilir. Bilmiyorsa zaten doktor değildir. Sadece böyle tahlil yapın, bakayım derse doktor değildir. Hatta doktor uzaktan görünce bile o hastanın hastalığını bilmelidir ki o doktor olmuş olsun. Bir de muayene edince kesin anlaması gerekir. Yoksa ona doktor demek doğru değildir. O doktor değildir. O tabip değildir. Tanımıyor, anlamıyor. Yani renginden anlaması gerekir. Gözünün renginden anlaması gerekir. Ya da genel olarak böyle ağza bakılıp kontrol ediliyor ya, boğazına bakarken, diline bakarken mutlaka onu anlaması gerekir. Dışarıdan. Bir de eliyle muayene edince onu anlar, onu bilir. Anlamayı böyle anlamak gerekir. Eğer o kendisiyle beraber olanları Allah'a taşıyorsa, bu durumda gönlünden geçeni değil, gönlünü bilmesi gerekir. Gönlünü. Gönül halini bilmesi gerekir. Onun ne kadar Allah'a yakın, ne kadar uzak olduğunu, ne kadar iman ettiğini, ne kadar Allah'a teslim olduğunu, ne kadar Rabbinden haşyet duyduğunu, edepli olduğunu bilir. Bununla beraber ters tarafta aynı şekilde bütün küfre, şirke, nifaka sebep olan kibirdir. Kendini beğenmektir. Ben biliyorum demektir. Onda bunun ne kadar olduğunu bilir, anlar. Yaptığı her yanlış, küfrüne, şirkine, yanlışına, nifakına sebep olur, onu arttırır. Yaptığı her güzellikte imanını artırır, imana vesile olur. Onunla beraber olanlar Allah'tan ona emanettir. Derviş ona emanettir. Allah'tan bir emanet. Nasıl ki ana baba çocuğunu Allah'tan emanet olarak alıp büyütüyorsa, çocuğunu biliyor ve tanıyorsa, yani bir bebek ağladığında annesi neden ağladığını biliyorsa, o da onu öyle bilir, öyle anlar. Yardımı da öyle yapar. Öyle büyütür. Eğer bilmezse onu büyütemez. Onu anlamıyorsa ona yardım edemez.
Allah'a giden yolda onun gönül yolculuğunu nasıl yapması gerektiğini bilmiyorsa yaptıramaz bunu. Çünkü her gönülden Allah'a bir yol gider. Kendisiyle beraber olanların özel olarak bir de o gönül halini, gönül yolculuğunu bilmesi lazım ki onu yürütsün, ona yardım etsin, onu büyütsün, onu Allah'a vasıl etsin. Yoksa böyle uzaktan işte dersi aldı, çekiyor, iş bitti, öyle değildir. Hep söylüyorum, kendine davet eden Allah'tır. Bununla beraber kendine çeken Allah'tır. Allah onu vesile ediyor. Vesile ettiği için öğretiyor. Mesele bilmek değildir. Yoksa böyle şunu biliyor, bunu biliyor meselesi değildir. Seni biliyor. Senin Allah'a yakınlığını, uzaklığını biliyor. İmanını biliyor, küfrünü, şirkini biliyor. Teslim olmak, teslimiyet bunun için gereklidir. Müsaade edeceksin ki seni temizlesin. Allah'ın ayetlerini sana öğretsin. Hikmeti öğretsin. Bilmediklerini öğretsin. Nefsini temizlesin, tezkiye etsin. Gerektiğinde seni uyarsın, ikaz etsin. Güzel yaptığında müjdelesin. Bilmezse bunu nasıl yapar? Nasıl yapabilir? Evet. Gönülden geçeni değil, gönlü biliyor. Evet.